Arkadaşlar hepinize merhabalar. Ben Busa, yepyeni bir videoyla daha sizlerleyiz arkadaşlar. Bu videomuzda hesabımızda ne var ne yok hepsini tek tek sizlere göstereceğim. Öncelikle şöyle profilimize baktığımız zaman iki bin on sekizde açılmış bir hesap, yani yaklaşık altı yıllık bir hesabımız var burada. Hesapta ne var ne yok, e, kostümlerinden tut spreylere kadar, emojilere kadar her şeyi de ayrıntısına kadar göstereceğim arkadaşlar. E, bu tarz videolar için de kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar öncelikle e, marketimize girip de sizlere tek tek kostümleri göstereceğim. E, nerede ne var diye. E, kostümleri en sona bırakmayı düşünüyorum bu arada. Öncelikle bir e, oyuncu simgelerinden falan göstereyim. Hani emojiler, pinler falan onları göstereyim. Şöyle zaten birçok karakterlerin zaten kostümleri falan oluyor ya, onların pini e, ve profil simgeleri mevcut. Hatta şöyle göstereyim ben size ya. Shelly'den başlayayım arkadaşlar. Hani bayağı bir güzel hesabım var. Bayağı bir güzel e, kostümlerim, birçok kostümlerim var. Shelly'de mesela şöyle en önemli kostümlerden biri de Yıldız Shelly ile Cadı Shelly arkadaşlar. E, zaten bunlar pek bir önemli değil ya. Herkese çıkan şeyler. Shelly'de kaç tane de aşağı yukarı bir on tane falan bir kostümüm var. Nita'da. Bu Shiba Nita'nın anısı zaten ayrı bir şey ya bende. Hani yeri çok ayrı bu Shiba Nita'nın. Onun haricinde Mecha Godzilla Nita en sevdiğim Nita kostümleri arasında diyebilirim. Hemen e, Colt'a geçeyim ve Silahşör Colt ile Ajan Colt. Zaten Korsan Colt'u saymıyorum çünkü son güncellemeyle otuz dokuz taşa mı neye gelmişti. Herkes almıştı bu kostümü. O yüzden pek bir değeri kalmadı diyebilirim. En önemlisi e, Silahşör Colt ve Ajan Colt sevdiğim kostümler arasında yer alıyor. Hemen e, Bull'a geçeyim. Size bir şey söyleyeyim mi? Bu e, yumurtalar gelmeden önce benim Bull'da bir tane bile kostüm yoktu. Sadece şu ikisi vardı. Bunlar da çok e, güzel kostümler değildi. Sağ olsun Supercell bütün Bull kostümlerini tek tek vermeyi başardı. En sevdiğim kostüm bu e, piniyle beraber. Brock. Evet, Brock'tayız. Brock'ta benim hiç e, dönemsel bir kostümüm yok. Bu arada böyle Brock sahilde falan eski haline mi almış? Bana mı öyle geliyor be? Bunların duruş şeyi değişmiş. Zombrock'a falan baksanıza. Bu hala eski Suriyeli Brock e, devam ediyor. Aa, böyle bir kostüm çıkmış. Yeni kesim Brock, bu da eski kesim. Oğlum bu Brock'un bu hali daha iyi bu arada ya. Hani bunun üstüne kostüm <laughs> tanımıyorum arkadaşlar. El Primo. El Primo'ya hiç gelesim yok çünkü şu kostümün de kendine kötü bir anısı var. otuz dokuz taşa satılırken gidip yüz elli taşa almıştık biz bu kostümü. Ceza e, vardı tabi, o yüzden Kaplan El Primo'dan tutun da bunlara kadar zaten bu ikisi çok eski kostümler. Ben hani hesabımı ilk açtığım iki bin on sekiz yıllarında almıştım. Barley. E, Barley'de büyücü Barley, akciğer, sihirli, altın falan fişman <laughs> usta Barley derken e, birçok kostümümüzde Barley'de var. Poco'da fazla kostüm mevcut değil. İkisi de e, Brawl Pass kostümü. Bilmiyorum ikisi de satılıyor mu, ondan da emin değilim. Rosa. Rosa'ya baktığım zaman e, bunu beleşe almıştım. Bunu da beleşe almıştım. Hiç para vermedim. Bu zaten mücadelede veriyordu bizlere Cadılar Bayramı Rosa şeyi.
Eee Jesse de. Bu Tanuki Jesse bana hediye gelmişti. Nasıl hediye gelmişti? Batuhan Berkant vardı. E, o bana hediye etmişti sağ olsun. Bir teklif vardı. Onu al-, aldırmıştı bana. Şövalye Jesse, Yastıklı Jesse falan e, kostümlerimiz var. Bu Şövalye Jesse'nin de yeri bende ayrı. Bunu aldığım ilk gün hatırlarım. yüz elli taş. Bu otuz dokuz taş almıştım bu arada. iki bin on dokuz veya yirmi olması lazım. Dynamike. Burada da önemli kostümlerimiz arasında bir tek bu var. E, satılmayan. Bellboy Mike. Bu da Brawl Pass kostümüydü. Onun haricinde bu kostümlerimiz satılıyor yine. Tick. Tick'te de <laughs> fazla bir kostüm yok. Ben bunu almıştım. Onun haricinde Brawl Pass kostümleri geldi. Fazla da kostüm almadım. E, sekiz bitte de çok değerli bir kostüm yok. Hepsi de değersiz kostüm. Zaten yine de bunlar otuz taşlık kostüm. Para vermedim ve Rico'ya gelelim arkadaşlar. Altın Rico'ya e, muhafız, ateş böceği. Hiç sevmiyorum bunlar. Zaten bunlar e, mega kutulardan çıkıyordu. Bu şekilde ama ben e, burada kostüm seçecek olsam mücevherli Altın Rico derdim. Altın Rico benim için her zaman birincidir. E, Daryl. Daryl'da tıknaz Daryl var. E, işte bunlar var. Bu iki kostüm de hala satılmıyor sanırsam. Yani burada da bir değerli kostümlerim var benim Daryl'da. E, Penny. En önemlisi de Penny bu arada. E, hala şu Brawl Pass kostümü olmasına rağmen satılıyor fakat önceden satılmıyordu. Elf Penny ve Kaçakçı Penny. Bunlar çok öncenin aşamalı kostümleri. Biri de yılbaşı kostümü. Tabi o zamanlar aşamalı yoktu. Mücadele bir şey vardı. Oradan almıştım. Böyle görüyorsunuz yarışçı kraldan tut domuz binicisi kaptan işte sultana kadar her şey mevcut neredeyse. Ee, olmayan sadece bir tek altın kostümler ve gümüş kostümleri saymazsam bu iki kostüm var. Burada da favori kostümüm e, Kaptan Carl ve Sultan Carl diyebilirim. Jackie. Jackie'de hiç kostümüm yok zaten. Jackie'yi de pek oynamam. Oynayamam. Gus. Bu Gus'ın zaten e, beni takip edenler bilir. Videosunu çekip kanala atmıştım. Scarlet Eagle'la beraber aldığımız. E, Bo. Bo'da da arkadaşlar bu kostümü ben ilk e, on bin mor puan gibi bir şey vardı, hatırlayanlar vardır. Orada almıştım. Zaten şu an beyaz, e, beyaz Mecha Bo'yu alamıyorsunuz. Öncelikle bir altını yok pardon şu aynen şu şunu almanız lazım. Beyazını almak için. Onun haricinde Horus Bo da benim favori kostümüm. Arjuna Bo da. Ya bu üç Bo kostümü vazgeçilemez diyebilirim. Üçünü de severim. Akıncı Bo hariç bu arada. Bunu da buraya <laughs> alayım. Ems. Bu arada e, bugünkü yayında bu efsaneviden çıkmıştı. Onun haricinde pek bir güzel kostümüm yok. Hepsi de Brawl Pass kostümü. Stu'da kostümüm yok. Bu var. E, Piper'da altın Piper'ım var. Bir de Kelebek Piper'ım var. En sevdiğim Piper kostümleri arasında diyebilirim. Gerçi şu son gelen Piper kostümünü hiç oynamış değilim. Pem'de hiç kostümüm yok. Bunu geç. Böyle kötü kostümler var. Bu arada kötü kostümler falan olursa onları zaten çok fazla tutmayacağım. Arkadaşlar mağara adamı Frank zaten bende vardı. Remodel hali gelince otuz dokuz taşa bunu almıştık. Taş devri Frank falan. Bunun çıkmasına sinirlenmiştim. <laughs> Bibi. Bibi de e, zombi Bibi'miz var. Zalim Bibi, Lollipop. Zaten bu ikisi pek bir değerli değil ama bu yılbaşı pardon Cadılar Bayramı olduğu için biraz değerli olabilir. Bir de kostümüm yok. Ha, alacak olursam Nekobi'yi alırdım. Ha bir de bu var değil mi?
Ee, bu kostümü de alabilirim bu arada. Hiç aklıma gelmedi. Nani'de Çan Nani var. Ee, yine burada da güzel bir kostümümüz yok. Edgar'ı da saymıyorum. Edgar'da da güzel bir kostüm yok. Griff'te de hiç yok. Evet. Yani illaki bir kostümde olmayan şeyler olabiliyor değil mi? Hızlı hızlı göstereceğim bu arada. Grom'da e, yok. Bonnie'de yok. Arkadaşlar Gale'de bu var bende. Tüccar Gale yine Brawl Pass kostümü satılmıyor. Bonnie'de bu var. Daha kaçıncıdayız bilmiyorum ama az kaldı diyebilirim. Nerede kalmıştık? Ee, Colette. Colette'de bu kostümlerimiz var bizim. Brawl Pass şeylerimiz. Belle. Abi Belle vazgeçilmez şeyimiz ya. Altın el Belle. Bu kostümler bu arada baya baya değerli. Ee, Brawl Pass kostümleri olduğu için şu an hala satılmıyor. Eğer ki satılan varsa, yanlışım varsa düzeltin beni. Ee, Asilo'da da Brawl Pass kostümüydü. Onun harici bu kostümlerin hepsi güzel ya. Ben hoşuma gidiyor bu kostümler. Ama e, Asilo'da şu an satılmıyor. Onu alalım. Sezar Sam bak bu kostüm de satılmıyor. Onun haricinde bu Yeti Sam güzel. Katil Palyaço Sam de güzel. Bu arada bunun profil simgesinde ha, bu varmış. Tamam. Mandy. Ee, burada da Magma Mandy'miz var. Yine bir Brawl Pass kostümü. Şu an dediğim gibi hala satılmıyordur büyük ihtimalle. Ama bir şeye bakacağım ben. Ee, bu ha, yüz kırk dokuz elma altmış güzel. Maze'de de orman Maze'imiz var. Brawl Pass kostümümüz yine. Brawl Pass'ler de alınca geliyordu zaten ya. Rodeo Hank. Bunu da geçen biliyorsunuz iki yüz taştan otuz dokuz taşa düştü. Orada almıştım. Pearl'de bu var. Antika Pearl'ü almadığım için, yani o sezonun Brawl Pass'ini alamadığım için aşırı pişmanım. Ee, zaten o sezonlarda oyunu bıraktığım için almamıştım. Arıza Larry Lowry. Hoşuma gidiyor bu kostüm. Bunlar da kostümüm yok. Ve evet, geldik pişmanlığıma arkadaşlar. Mortis oynamam, oynayamam, sevmem. Sen gidip de arkadaşım niye on bine bunu alıp da yirmi beş bine, yani otuz beş bine altın e, kostümleri alırsın ki oynayamadığım bir karaktere. Tek pişmanlığım bunlardan biri yani Brawl Stars'ta. Tara'ya gelecek olursak Sokak Ninjası Tara ilk geldiği gün almıştım bunu yıllar önce yine. E, o zaman bilmiyorum enderliğine bunun. Talih düşmanı Tara var yine. Bu şeyden çıkmış, Star Drop'lar ilk geldiğinde ilk kostümüm Tara'ydı. Ve Korsancın, e, korsan kostümler geldiği ilk gün almıştım yine. Ta ama ilk defa gelmişti hani. Korsan kopmuş, korsan pokoymuş falan düşman. Max. Max'i çok oynamam. Ama bu kostüm iyidir. Hermes Max. mister P. E, <laughs> Ajan P almıştık sanırsam o stok taşa. Bu çıkmamıştı. Ben en son işte bunu almıştım. Sonra bu Daruma P çıktı. Bu da güzeldir. Bir şey diyemiyorum. Sprout'ta hiç kostümüm yoktu. Bunlar yine e, Star Drop'lardan çıktı. Hatta ben şunu para verip almıştım yine. Videomu izleyenler bilir. Byron'da kostümüm yok. Alacak olursam bu kostümü almayı çok istiyorum. <clears throat> Şu an alabilirim ama almayacağım. Daha önemli şeyler harcayabilirim. İnek Suki'miz var. Bir tane yapışkanlı Sukik var.
Lou. <laughs> Evet, Lou'ya geldik. Arkadaşlar ben de bu Kral Lou olmasaydı yüzde yüz Lou kostümünü alırdım. Raf. E, Samurai Raf. Bu önceden Kolonel Raf'tı. Şu an bu satılmıyor. Bu da e, değerli kostümlerden biri. E, yine bir Brawl Pass kostümümüz var. Doğuştan kötü bas. Şunlara baksanıza. <laughs> Hızlı hızlı geçeceğim bu arada. İşte öfkeli Fang'imiz var. Ya bu şekilde arkadaşlar. Bunlarda kostüm yok. E, kostüm olanlar hızlıca gelecek olursak burada Golden Cordelius'umuz var. Chester'da Lucky Chester'ımız falan var. Hemen onu da seçeyim. E, Surge'de yine bir Mecha Şövalye Surge var. Mac'te bütün kostümleri mevcut Mac'in şu hariç. Bunu da bilerek almadım zaten. Amber'da e, bu var. Ben bunu yüz elli taşken mi almıştım? Ne yanlış hatırlamıyorsam. Sandy'de de zaten Fener Sandy ile bu Kabus Sandy var. İkisi de güzel kostümler ve Leon. E, Kurt Adam Leon ve Mecha Leon. İkisi de güzel kostümler ama e, Kurt Adam'ı tercih ederim dönemsel kostüm olduğu için. Anka Crow'umuz, ben bunu almak için ne çekmiştim. Robo Spike, Sakura Karanlık, e, Lord Spike'ımız falan. Clancy'de falan. Bunlarda zaten kostümü. Mito'da bu var. E, Melody. Bu da bizden şeyden çıkmıştı yine aşamalıdan çıkmıştı. Charlie'de de böyle pek bir kostüm yok. İnanılmaz Charlie diyor. Bunlar da hiç yok zaten. Burada bir akrep e, William'ımızın olması lazımdı. Artie'de de bir Brawl Pass kostümü var. Kızıl Artie. Burada e, bunun normalini bu arada ben alayım ya. Siyah beyaz pek hoşuma gitmiyor. Bak testereli Buster. <clears throat> Brawl Pass kostümü. Ya bak Firavun otuz mesela. Bunlarda çok Brawl Pass kostümleri mevcut ya. E, Eve'de mevcut mesela. Bu şekilde arkadaşlar kostümleri bitirdik. Şimdi sizlere tek tek burada gelip emojilerimi, pinlerimi göstermek istiyorum. Şöyle efsanevi e, koleksiyon rozetlerinden başlayacak olursak dört yüz kırk dörde beş yüz yirmi yani bayağı bir e, rozetleri mevcut bu arada. Yarısı zaten Brawl Pass <laughs> kostümlerinin şeyleri. Destansımız yetmiş iki. Yani güzel. Alabilirim daha fazla ama almayacağım. Bakın burada zaten alabilip de alamayacağım çok şey var değil mi? Yani bunları harcayabilirim bütün mücevherleri tabii ki de şaka. Bunlara pek önem göstermemişim. iki yüz tane bunlardan varmış. Yani bak kostümler bu şekilde arkadaşlar. Ee, daha ne gösterebilirim sizlere? Şöyle hızlı hızlı spreyleri göstereyim. Spreylerin pek bir önemi olduğunu sanmıyorum ama yine de hızlıca bir e, göz gezdirin diye göstereyim. Ve oyuncu simgelerini zaten videonun başında göstermiş miydim hatırlamıyorum. Muhtemelen göstermişimdir. Şöyle e, birçok karakterin falan zaten oyuncu simgeleri mevcut. Arkadaşlar e, videomuz buraya kadar da kapanışta Yıldız Şeli ile yapayım. E, bu tarz videolar için kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.